Herkese merhabalar. Hepiniz Sade Öğretmen Akademi kanalına hoş geldiniz diyorum. Sevgili öğrencilerim, nasılsınız? Keyifler nasıl? Umarım herkes iyidir. Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Instagram Sade Öğretmen hesabına binlerce mesaj atıyorsunuz. Her birine tek tek cevap vermeye çalışıyorum ben ve ekip arkadaşlarım. İlginiz için çok teşekkür ediyorum. Sizler derslere düzenli katıldığınız sürece başarılı olacaksınız ve ben de bu dersleri yapmaya devam edeceğim. Biliyorsunuz ki Sade Öğretmen dersleri tamamen ücretsiz, sizlerin gelişimi için yapılmış bir proje sevgili çocuklar. Bugün beraber sevgili ikinci sınıflarım ne yapıyoruz? Bölme işlemleri, problemleri çözüyoruz. Hep birlikte problemleri çözeceğiz. Ben kolaydan zora gittim. Kendine güvenen şöyle gelsin. Haydi bakalım kağıdı kalem alıp gelsin. O zaman başlayalım. İlk önce ne yapıyoruz? Hep birlikte sorumuzu dikkatli bir şekilde okuyoruz sevgili çocuklar. Soruyu okuyalım o zaman. beş kişi kırk beş kilo patatesi eşit paylaşırsa her birine kaç kilo patates düşer? Biz soruyu şöyle de yazabilirdik. kırk beş kilo patatesi beş kişi paylaşırsa. Ben böyle bir Ali Cengiz oyunu yaptım. Yerini değiştirdim ama siz zeki çocuklarsınız. Bunun yerini değiştirsem de soruda ne demek istediğini anlarsınız. Şimdi yönetmenim bana bir beyaz tahta verecek sizlere beraber çözmem için. Herkes çözüyor mu soruyu? Bekliyorum ben de bu arada. beş tane kişiye patatesleri paylaştıracağız. Sorunun yanındaki arkadaşım da çok tatlı değil mi? Aynı sizin gibi. O da dedi ki öğretmenim ben bölme işlemini çok anlayamıyorum. Yanınıza gelip çözebilir miyim dedi. Hoş geldin sen de. Şimdi hep birlikte ne yapalım? Çözelim. Ne yapacağız çocuklar? Patatesimiz kaç kiloymuş? kırk beş. Nereye yazıyorum kırk beşi? Bak tam buraya yazıyorum. kırk beş kilo patatesi ne yapıyorum? beş tane kişiye paylaştırıyorum. Paylaştırma kelimesini görünce bölme işlemini yapıyorum. Bölünenim kırk beş. Bölenim kim? beş kişi. Şimdi burayı bulacağım. Yani bölümü. kırk beşin içinde beşi arıyorum. Kaç kere var? Beşer beşer say. kırk beşe gelince dur. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. Parmaklarıma baktığım zaman kaç parmak gördüm? dokuz. Şimdi ne yapacağım? beş çarpı dokuz kırk beş. Tam kırk beşin altına yazıyorum. Çıkarma işlemimi yapıyorum. Birler basamağından başlıyorum. sıfır, sıfır.
dokuz ne sevgili çocuklar? dokuz patates. Mutlaka bunu yanına ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Bizden ne istediğini yanına yazıyoruz. kırk beş kilo patatesi beş ço-, beş kişiye, çocuğa diyelim ya da kişiye paylaştırdık. Kaç patates düştü her birine? dokuz patates düştü. Eğer sen de dokuzu bulduysan alkışları kazandın. Harikasın. İlk soruyla başladık. Bilenler zaten yaptı. Hiç anlamayanlar da böylece anlamış oldu sevgili çocuklar. İkinci soru şu an ekranda. Hep birlikte bakıyoruz. İkinci soruyu da bizden ne istiyor? Soruyu ilk önce dikkatli okuyoruz. Sonra da sorumuzda istenilenleri alıp çözüme ulaşıyoruz sevgili çocuklar. Bu arada Instagram'da sizler için anketler yapıyorum. Kısa mini testler yapıyorum. Mutlaka o mini testleri cevaplayın. Hepinizi oradan kontrol ediyorum sevgili çocuklar. Hep birlikte bakalım. Sevgili yönetmenim, bana da bir hapşuruk geliyor ki sorma. Hatta bak bir. <coughs> Gerçekten. <coughs> Ay inanmıyorum. Nereden geldi bu hapşuruk? Çok yaşa. <coughs> Çok teşekkür ediyorum. Yönetmen de çok yaşa diyor. Sevgili çocuklar teşekkür ediyorum. Aman aman dikkat edin. Bu havalar bir güzelleşti ya. İnce giyindik. Sanırım ben de bugün biraz okulda üşütmüşüm. Neyse hadi soruya dönelim mi artık? Beyaz tahta ekrana gelsin. Teşekkür ediyorum çok yaşa diyenlere. Çok sağ olun. Şimdi ne yapacağız? yirmi dört etiketi dört deftere yapıştıracağız. Ne yapalım sevgili çocuklar? yirmi dört etiketi dört deftere yapıştıralım. Hadi yapıştıralım. yirmi dört etiket bizim neyimiz? Toplam etiket sayımız. Bölüştüreceğimiz dört etiket. yirmi dördün içinde kaçı arayacağız? dördü. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. Kaç parmak saydım? Buraya yazıyorum. Kaç parmak saydıysam. altı. altı kere dört, yirmi dört. Etiketleri sever misiniz? dörtten dört çıktı sıfır. ikiden iki çıktı sıfır. Ben bayılırım rengarenk etiketlere. Böyle defterlerimin üstüne yapıştırmayı çok ama çok severim. Sizler de seviyor musunuz? Defterinizin zaten kitabınızın üstüne mutlaka etiket yapıştırın. Çünkü neden sevgili çocuklar? İnsanın kendine ait olduğunu bilmesi güzel. Birisi bir yerde bulur. Aa bu kiminmiş der. Bakar Zübeyde'ninmiş der. Ali'ninmiş der. Sonra Melis'inmiş der. Buradan isimleri ne yapar? Görür. Biz altının yanına ne yazacağız sevgili öğrencilerim? Ne yazacağız? Etiket yazacağız. Harikasınız. Altı etiket diyenler Sade öğretmeninden kap. Kap. Kap.
Benim eski öğrencilerim bilir, en güzel yıldızları Sade Öğretmen sizler için gönderiyor. Harikasın. Şimdi soru bir tık farklılaşıyor. Neden? Biz deste ve düzine kavramlarını eskiden öğrenmiştik. Bu arada benim e, sayfamda da mevcut. Bu arada bilmeyenler oradan da takip edip yeniden tekrar edebilir. Sade Öğretmen Akademi kanalından eski videoları mutlaka tekrar tekrar izleyebilirsiniz sevgili çocuklar. İki deste gül dört vazoya pay edilirse her vazoda kaç gül olur? İki deste gül dört vazoya pay edilirse her vazoda kaç gül olur? Hmm, düşün. Düşün. Haydi bakalım dırıdıttı. Haydi bakalım. Beyaz tahta gelsin önüme. Ben de düşüneyim bu arada. Şimdi önce soruyu parçalıyorum. İki deste gül. İki deste gül iki demek mi? İki deste gül neydi? Şuraya bir yazalım önce. Bir deste eşittir ondu değil mi sevgili çocuklar? Bana ama bir desteği değil iki desteği soruyor. İstersen on ile onu toplarsın. İstersen iki desteği bulmak için iki ile onu çarparsın. iki tane onum yirmi eder, yirmi gül. İlk önce iki desteği bulduk. Sorunun ilk aşamasını yaptık. Küçük bir yıldızı kaptık. Şimdi ne yapacağız? Bu yirmi gülü dört vazoya pay edeceğiz. yirmi gülü dört vazoya pay edelim. yirminin içinde kaçı arayacağız sevgili öğrencilerim? dördü arayacağız. Dörder dörder say. yirmide dur. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Kaç parmak? beş parmak. Buraya yazıyorum. beş kere dört, yirmi. Çıkarıyorum sıfır, sıfır. Herkes sonucu benim gibi buldu. beş ama ne? beşin yanına ne yazman gerekiyor? Gül yazman gerekiyor. Cevabı gül bulanlar, beş gül bulanlar Sade öğretmeninden kocaman bir yıldız kaptı. Tebrik ediyorum. Aslında hiç de zor değil. Hep birlikte soruları dikkatli okuyup yaparsak hiç de zorlanmayız. Bu soruyu herkes yaptı mı? Bir bakayım yorumlara. Evet, iki deste gülü bulduktan sonra dörde bölüyorsunuz. Zaten siz pratikleşmişsiniz. Ee, bu seferki sorumuz da deste değil de düzine ile ilgili. Kimler düzineyi hatırlıyor? Parmak kaldırsın. Kaldır bakalım parmaklarını, ben de tahtamı temizleyeyim. Düzineyi hatırlayanlar. Çok teşekkür ederim sevgili çocuklar. Kraliçe öğretmenim, kraliçe öğretmenim yazmışsınız. Öpüyorum sizleri. Çay var demişsiniz. Çok teşekkür ederim. Ben de iftardan sonra sizlerin gönderdiği o çayları mutlaka içeceğim. Şimdi soruya bir bakalım. Benimle ders çalışırken ki çık çık fotoğraflarını nereye gönderiyorsun? Bak şu çocuğun ayağının altında yazan adres var ya. Instagram Sade Öğretmen'e mutlaka ne yapıyorsun? Gönderiyorsun. Ben de paylaşıyorum. Tabii ailenin izniyle. Tamam mı sevgili çocuklar? Kanala da abone değilsen abone ol. Bildirimleri aç. Ders başlayınca sana hemen bildirim gelsin. Böylece ne yapmazsın? Derslerimizi kaçırmazsın.
Bir düzineden sekiz fazla top beş sepete eşit bölüştürülürse her sepette kaç top olur? Bir düzinede, bir düzine kaçtı? Önce onu düşünüyorum. Bir düzineden sekiz fazla top beş sepete bölüştürülüyor. Soruyu böl. Önce bir düzineden sekiz fazla topu bulman gerekiyor. Hadi bulalım, ekranımıza gelsin. Önce bir düzine kaçtı onu yazıyorum unutmamak için. Bir düzine kaçtı sevgili çocuklar? Siz zaten yazdınız, tebrik ediyorum. Bir düzine on iki idi. Bana on iki mi diyor? Hayır, on ikiden sekiz fazla diyor. Fazlayı görünce ne yapıyorsun? Toplama işlemi yapıyorsun. on iki artı sekiz kaç oluyor sevgili öğrencilerim? on iki artı sekiz eşittir yirmi oluyor. yirmi tane ne var? Top var. Sorunun ilk aşamasını buraya kadar yaptın. Ne yazdın önce? Bir düzinenin kaç olduğunu yazdın. Sen de böyle yaz ki kafan karışmasın. Sonra ne yaptın sevgili çocuklar? on ikiden sekizi topladın. Kaç oldu? yirmi top oldu. Soru bitti mi? Sakın burada bırakma. Şimdi bölüştürme zamanı. yirmi topu kaç sepete bölüştüreceğim? beş. yirminin içinde kaçı arayacaksın? beşi arayacaksın. yirminin içinde beşi nasıl ararsın? Beşer beşer ritmik sayarak ararsın. Yönetmenim ne yaptın bana? Çocuklar, yönetmen resmen bana komplo kurmuş. Bakar mısınız? Okus pokus dedi ve beni bir anda yok etti. Neyse, benim ellerim görünüyor. Ellerim buradan gitmesin yönetmenim. Bizler ne yapalım? Soruya devam edelim sevgili çocuklar. yirmiyi kaça bölüyoruz? beşe bölüyoruz. yirminin içinde beş dört kere var. beş kere dört yirmi. Okus pokus abrakadabra. Sade öğretmen kendisi yoksa da yanda kim var? Canlı ellerimi uzatmışım, harika görünüyor. dört ne sevgili çocuklar? dört top. Şu sepet sayımız, bu top sayımız, tamam mı sevgili çocuklar? Yine bu top sayımız. yirmi topu beş sepete bölüştürdük. Cevabımız dört top oldu. Şimdi ekrana harika bir soru daha geliyor. Onu da beraber çözeceğiz. Ondan sonraki soruyu sizlere ödev olarak veriyorum. O soruyu bana yorumlara yazacaksınız. Ders bittikten sonra, ben görüşürüz dedikten sonra yorumlara yazacaksınız. Şimdi soru ekrana geldi. Bu soruyu beraber yapıyoruz. Dikkat et. Soruyu önce anla. otuz altı lirayı ben, kardeşim, abim, ablam paylaştık. Her birimize kaç lira düşer? otuz altı lirayı ben, abim, ben, ab, kardeşim, pardon, kardeşim, kardeşim, abim, ablam paylaştık. Geri her birimize kaç lira düşer? Her birimize. Şu ben bir kişi, kardeşim ikinci kişi, abim üçüncü kişi, ablam dördüncü kişi. Bak, eğer kafan karışıyorsa benim gibi yazabilirsin kaç kişi oldu. Bazen bu sayılar değişebilir, zorlaşabilir. O yüzden sorunun özünü anla. Bunu ne yapmış bu kadar kişi? Ailede kaç kişi var? Ailede ben varım, kardeşim var, Abim var, ablam var. Biz bu dört kişi ne yapmışız? Bir para paylaşmışız. Hangi parayı paylaşmışız sevgili öğrencilerim? otuz altı lirayı paylaşmışız. otuz altı lirayı kaç kişi paylaşmış? dört kişi. Çünkü niye? Ben bir kişi, kardeşim yanıma geldi iki olduk. Abim geldi üç olduk. Ablam geldi dört olduk. otuz altının içinde kaçı arıyorum? dördü arıyorum. dörder dörder sayacağım. otuz altıda duracağım. Hadi sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı. Kaç parmak saydın? dokuz parmak saydın. Süper. dokuzu nereye yazıyorum? Buraya. Yani bölüme. Şimdi dört ile dokuzu çarpıyorum. Buraya yazıyorum. otuz altı, altıdan altı çıktı sıfır, üçten üç çıktı sıfır. Ne oldu? Bu, bu ne? dokuz ne sevgili çocuklar? dokuz lira. dokuz ne? dokuz lira. Harikasınız. otuz altı lirayı dört kişi paylaştık. Hanede bu daha fazla kişi olsaydı daha fazla yapacaktık. Şimdiki soru ise kaptınız yıldızları. Hadi bakalım. Aferin yavru ceylanlar. Şimdi ne yapacağız? Bu soru ekrana geliyor ya, yeni soru. Tahtamı ben de temizleyeyim bu arada. Sizler bu soruyu cevaplıyorsunuz. Bana yorumlara yazıyorsunuz ve yorumlara benle ilgili bir şeyler de yazabilirsiniz. Bu arada soruyu beraber önce bir okuyalım. İki basamaklı en büyük sayının elli dört eksiği kadar çuval nohutu beş aile paylaşırsa her aileye kaç çuval nohut düşer? Biraz zor gibi görünüyor da hiç zor değil. Verilenleri hemen yap, istenenleri bul ve bana ne olarak yaz? Yorum olarak yaz. Hepinizin yorumunu buraya bekliyorum. Harika bir dersti. Hemen ödevi bence hemen yapın çıkar çıkmaz. Yani ben görüşürüz der demez. O yüzden yorumlarda da cevapları kontrol edeceğim. Sizleri seviyorum. Capcanlı bir derste daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.